Kazım! Neredeysen çık ortaya! İstedin geldim işte! Silahsızım! Yalnızım! Konuşalım!
Ekrem'le kız nerede?
Gitmişler. Ceyda'yı bırak. Bir hesabın varsa benle gör. Onun hiçbir suçu yok. İnan bana Kazım.
İnanmak mı? Karımın da yoktu. Ama öldü. Öldürdüler onu.
Suçluların günahını masumlara çektiremezsin. Kanun değilsin sen. Bırak onlara adalet yargılasın. Boşu boşuna iki cana kıydın. Hakkın yoktu bunlara. Dinle beni. Sana yardım etmeye geldim.
İnanmıyorum sana. Bunlar boş laflar doktor. Eroin yüzünden çıldıranları bile biliyorum. Sen ne konuşuyorsun? Üstelik sen de suçlusun. Beni tımarhaneye kapatan, saçlarımı kestiren sen değil misin?
Yanılıyorsun Kazım. Hastaydın sen. Hastaydın. Tedavi olman gerekiyordu. Başından acı olaylar geçmişti. Sana yardım etmek istedim, sense kaçtın.
Yalan! Sen de onlardansın. Sen de kötüsün. Onlar zehirliyor, sen tedavi ediyorsun. Bak suçlulardan biri elimde.
Ah!
Öcümü alacağım. Köpek gibi geberteceğim onu.
Benim suçum yok. Her şeyi Ekrem yaptı.
Bunları polise anlatır mısın?
Beni öldürmesin. Ne isterseniz yaparım. Ölmek istemiyorum. Her şeyi anlatacağım.
Hayır Leyla, polise hiçbir şey anlatamayacaksın. Anlıyor musun? Polise hiçbir şey anlatamayacaksın. Bırakın onu. Sen de Kazım.
Hayır, bırakmayın beni. Göndermeyin, öldürecek. Susturmak istiyor. Hepimizi öldürecek.
Çöz onu. Gel benimle.
Sağ bırakmak yok, düşün peşlerine. Önlerini kes.
Gel.
Sen buralara bir yere saklan, ben hemen geliyorum. Ben Kazım'la Leyla'yı bulacağım.
Nihayet yakaladım seni. Geberteceğim!
Neden Kazım, neden?
Böylesi daha iyi doktor. Bu ortamda bizim gibi delilere yer yok.
Dur! Diğerlerini de yakalayın. Geçmiş olsun doktor.
Kazım konusunda Ekrem'in aleyhindeki en büyük şahit Leyla.
Sağ olun doktor. Narkotik büroya büyük yardımınız dokundu. Götürün onları. Siz de ifade için müdüriyete uğrayın lütfen.
Olur.
Baban.
Üzgünüm. Toplumun artık bunlardan temizlenmesi gerek.
Haklısın. Suçlu olan babam bile olsa onu koruyamazdım.